Merhaba arkadaşlar, ben Oyunların Kralı. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars'a Bekarlar Mücadelesi geldi ve ben onu bir tane arkadaşımla kazandım. Nasıl kazanabileceğinizi, hangi yöntemle kazandığımızı ve e, ne kadar yararlı olduğunu bugün sizlerle e, konuşacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki diğer videoda Brawl Pass almıştık. Şu anda kaç kutumuz var bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane kutumuz var ve gerçekten bu çok iyi olacak. Ve arkadaşlar ben bu mücadeleyi kazandığım yapmadan önce yedi bin beş yüz tane yıldız puanım vardı. Ama arkadaşlar bu mücadeleyi yaptığımda ise on bin yedi yüz elli oldu. Ben, ben normalde on bin yedi yüz elli ama ben burada bir tane büyük kutu açmak istedim. Açtım, bir şey çıkmadı tabii ki de. Bana bir şey çıkar mı? Hayır. Ee, ve arkadaşlar göstereyim hatta Bekarlar mücadelesini kazandık. Ve arkadaşlar kaç tane e, yıldız puanı var hemen toplayalım. üç bin üç yüz, e, altı bin, altı bin altı yüz, dokuz bin dokuz yüz ve buradan da üç bin ediyor arkadaşlar. Tam üç bin video ve gerçekten bu çok iyi bir rakam. Arkadaşlar nasıl kazandığımızı da söyleyeyim. Pusarak kazandık. Ee, birazcık şey ama pusarak kazandık. Arkadaşlar şimdi bir tane yeni aldık. Sonra bir taşa iki tane hak aldık. Onu da yedik abi. Nasıl yediğimizi sö-, yediğimizi söylerken yedik iki tane. Sonra arkadaşlar bir taş daha aldık. Bir taşa iki hak ve iki hak daha aldık. Bir taşı yenildik ama diğerini aldık. Ve arkadaşlar hemen buradan size göstereyim. Takım kurayım. Bir dakika. Niye takım kurmuyor bu? Takım kodu oluştur. Tamam. Ve arkadaşlar şuradan göstereyim. Emoji hareket etmiyor. Bakın şöyle bir tane emoji. Güzel. Ee, arkadaşlar aslında burada emojiyi almak değil. Bizim hedefimiz hem emoji almaktı. Emoji, bizim hedefimiz emojiyi almaktı. Bir de buradan yıldız puanı kasmaktı arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben buradan açacağım arkadaşlar. Ee, yetmişe kadar biriktireceğim. Şuradaki yetmişe kadar buradaki bütün kutuları bir videoda açacağız. Asil Lola'ya kadar gerçekten açacağız. Lola'yı alacağız. Asil Lola'yı alacağız. Gerçekten çok iyi olacak. Ve arkadaşlar artık boğazım tıkanıyor çok fazla konuşmaktan. Ve arkadaşlar buradan eğer ben Crow çıkartırsam ee, siyah Mega Crow'u almak istiyorum. Zaten geldiğinde e, dükkanımı hemen uğradığında alabilirim. Çünkü on, on bin iki yüz altmış bir tane şeyim var. Yıldız puanım var. Ee, ve arkadaşlar toplam kupam yirmi dört bin. Ee, arkadaşlar bu videonun sonuna geldik galiba. Başka neyden bahsedebilirim? Ha, ee, arkadaşlar biz bunu hangi karakterlerle yaptık? Bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar. Zaten söyledim video başına. Arkadaşlar önce biz pusarak kazandığımızı söyledim. Ee, gerçekten dur söyleyeyim. Pusarak kazandık. Ve herkes bu mücadeleyi kazanabilir. Ee, en fazla biz iki taş aldık. Yani iki taş da bir şey değil zaten. Arkadaşlar önce biz karakter olarak bakın bizim kullandığımız. Biz önce ben Bull aldım arkadaşlar. Ben bütün e, mücadelede Bull aldım. Sonra arkadaşlar arkadaşım ise önce eş aldı. O Pro Pass açmıştı yetmiş kadar. Ninja eş aldı yani. Eş aldık. Sonra arkadaşlar fark ettik. Bu, bu gerçekten işe yaradı. Ee, ama arkadaşlar eş kaçamıyordu. Yani eşi bıraktık arkadaşlar. Sonra Shelly'ye geçtik. Shelly daha çok yakında olduğu için Shelly'yi aldık. Shelly de birazcık oturdu. Bull'la Shelly. Yine çalıdaydık. Pusuyorduk yani. Tam pusmalık karakterler zaten. Sonra Shelly'yi biz bir değiştirdik. Sonra hep kaybetmeye başladık çünkü. Daryl aldık. Hem Daryl kaçabiliyor hem de yakından çok iyi vuruyor. Hem ultisi de adam yakalamak için çok iyi. Daryl aldık ve Daryl'da yürüdük. Sonra arkadaşlar El Primo'ya döndük. El Primo'yu aldık. Ee, El Primo'yu alınca zaten maç bitti abi. Ama arkadaşlar benim size önerim arkadaşınızla girin. Eğer tek giyeceksiniz de benim size önerim karakter bulalım. Zaten mücadeleyi ben bu videodan sonra hemen videoyu atacağım. Söyleyeyim. Ee, keşke mücadele şey yapmadan şey yapsaydık ama e, nasip değilmiş. Ee, ve arkadaşlar biliyorsunuz ki burayı da tamamladık. Arkadaşlar buraya her zamanki gibi alabilirsiniz. Hadi dört hakkı geçtim. Bir elmas da iki hak. Sonra onu da geçtim. Onu yapamadıysa bir elmas daha dört hak oluyor ve toplam sekiz hak. Ya da bir tane daha elmas veriyor, onu bilmiyoruz. Biz sadece iki taşa kadar çıkabildik. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.